Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Alperen. Bugün sizlerle birlikte eniklerimle oyun oynuyorum. Ne yapayım? Bakayım. Arkadaşlar. Annesi gel. Annesi. Annesi. Gel. Bana gel bana. Ne istiyorsun? Kara kızımız böyle. Nereye gidiyorsun? Lan yavru, yavruyu gel. Bu arkadaşlar, bu beyaz dişi. Dişi bir eneğimiz. Yavrumuz. Ne diyelim. Oyun oynuyorlar şu an. Gelebilir misin? Gel baba.
Sular var mı Alperen? Baksana sularına.
Yok sular.
Tamam, bunlara su koy o zaman.
Videoda koyayım mı?
Hı?
Videoda koyayım mı? Mesela.
Koy, fark etmez. Hangi? Bak şu taraftaki su mu? Bak bakayım ona. Şuradaki, evet.
Yok. Şunu, şu kırık mı?
O kırık, ondan akmış su. Acil sularını koy bak. Herhalde dayılar unutmuş suyunu koymayı. Onu sen al oradan. Onu al.
Gel.
O tabağı al oradan.
Şş, sakin ol. Ne aceledir.
Onu oraya koy. Hemen şaşalla su getir. Hadi ben videoyu durduruyorum. Sen su getir.
Evet arkadaşlar, suyunu koyuyorum.
Koy koy koy. İyice güzel çalkala, doldurun suyu. Susuz kalmasınlar.
Birazcık yeter mi bu?
Doldur doldur. Bunların yetişeceği kadar doldur. Bir de köşeye doğru koy, devirmesinler. Tam şöyle şu köşeye koy Alperen.
Hangi?
Şu bak şu köşeye. Tam o iki tahtanın arasına koy, orada tamam, orada dursun, oradan devirmesinler. Altını da besleseydin bir şeyle.
Koyayım ben.
Bak şu taş var ya Alperen.
Bir saniye.
Şu kilit taşını. Şu kilit taşını al, tam bu ön tarafına koy. Hem onun üzerine çıkıp içebilirler. İşte öyle. Tamam. İşte artık deviremezler.
Buradan iki. Şuraya çıkayım, tamam mı? Aman ayağa battı. Ben buradan iç. Gel.
Alperen, bir de karakızı çağır bakayım, el versin sana.
Karakız. Karakız bak. Baba senin yanında oturuyor.
Karakız gel. Koş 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 koş.
Bir el iste bakayım kara kızdan verecek mi sana?
<laughs> O karakız sende. Kara kızı çekek. Bu kimmiş? Ala deme. Abi üstümü çamur yaptım ya. Arkadaşlar bu iki, şu iki siyah ala, siyah ve ala erkek değil mi? Şu iki beyaz da dişi arkadaşlar.
Göster bir daha, ben seni çekmiyordum. Ben şu an o kara kızı çekiyordum. Kara kız bana el veriyor.
Oo, hep arkama geçiliyor.
Ben seni iyice iyice yaklaştırdım.
Kamera
Sen çekebilirsin.
ısırma. Arkadaşlar bunlar sen bir çekilebilir misin?
Kamera şu an tam sende.
Ha. Bu iki beyaz arkadaşlar dişi. Şu iki siyah da erkek. Tamam durun. Tamam. Tamam, altıma girmeyin, tamam yeter. Boncu. Senin benimle aran yoktu bak. Ne istiyorsun benden? Dur. Bak her elimi niye ısırıyorsunuz? Şu karakız gel. Karakız. Şurada güneş mi? Yerim ben sizi, yerim yerim. Tamam sakin ol. Annenin üstüne çıkacağım birazdan, tamam mı? Diğeri nerede? Beyaz. Beyaz. Beyaz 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 beyaz. Beyaz neredesin? Elimi niye ısırıyorsunuz? Beyaz gel beyaz. Beyaz gel. Ne girmiş? Bunlar kolyeyi seviyor artık. Bu tahminin kaç havada sıcaklık?
32.
<laughs> Ne? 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 Getir baba kamerayı.
Hı?
Kamerayı getir. Şimdi şunların dişlerini bir çekelim.
Getireyim. Dişlerini mi tanıtacaksın bize? Bakayım bir.
Aa, nasıl ıstırıyor. Artıyor ama. Bak en büyükleri hangisi? Bu galiba değil mi bu en büyükleri? Bakayım bu da olabilir, bu da olabilir. Ama en büyükleri bu. Abisi, ne haber?
Evet, en büyük, en kalıpları o görünüyor. Siyah.
Siyah çok sevdim. Bu siyah ben alacağım. <laughs> Altındakileri çeksene bu.
Bunlar bende meme arıyor herhalde bu.
Ya anan orada. Nerede? Nereme giriyorsunuz? Gel bakayım. Gel gel gel. <laughs> Gir akıllı. Akıllı gir. Gir. <laughs> Yalama beni, yalama yalama. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Gel gel sen de gel. Baba analar da hemen ya. Ben bu karayı çok sevdim baba. Ya kendi ayağını ısırıyor ha. Biraz sen de konuş baba.
Karakızımız devamlı bize el veriyor zaten. Onun işi gücü bize el vermek.
Aynen el verdi de el ver.
Bu da böyle mutlu oluyor belki de bize el verdiği zaman. Böyle tuttuğumuz zaman.
Istır ıstır iyi ıstır. Elimden ne istiyorsunuz? Bak şu. Hem gıdıklandı ya. Şuradan bir tane patlatsak mı? Ya patlamıyor lan, patlamış. Tuh. Sen benim elimi ıstıramam. Istıramam sen benim elimi. Sen benim elimi ıstıramam. Sen benim elimi ıstıramam. Oh. Ama yeter. 1 vs 4 atıyorum ha. Tamam yeter.
Alperen veda edebilirsin. 8 dakika oldu.
8.
Evet.
Yükler ya baba, yükler.
Hı?
30 dakikayı yükledi.
Olsun o, bununla bu fark eder.
Neyse veda edelim eniklerimizle. <laughs> Onu da
Eniklerimize veda ettik bunda.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Su içiyorlar şu an. Abone olmayı unutmayın kanalımıza.
Su içiyorlar.
Evet. Bay bay arkadaşlar.